Arkadaşlar, videolarımızın izlenmesi YouTube'da gerçekten çok yüksek. Fakat abone sayımız bir o kadar az. Lütfen kanalımıza abone olun, yorum atın, like atın ve kanalımıza destek olmayı unutmayın. Teşekkürler, seviliyorsunuz.
Karşılaşma bulundu. İnşallah T R bulmuştur.
Acilen mental resete ve formata ihtiyacım var.
Of of, Legoo Jet'i diyorum sana, başka bir şey demiyorum bak. Sana diyorum ki Bak bak.
Ben Reyna alacağım.
Hi guys, uh, is from Turkey or what? Hey, what is the server? Frankfurt or Turkey bro? Anyone guys mic or uh, headset bro? Sesim gelmiyor mu oyundan? Belki.
Hello.
What a voice! Can you talk again?
Hello diyeyim.
What the fuck?
Selamünaleyküm beyler.
Oh, ben gidiyorum. Tuvaletim geldi. Hey hey. Tırırırın, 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 tırırırın. Hey hey. Guys, eh, do you know Turkish Jets? I have sheriffs and only one taps skills.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sohbet sova. Duvarı var ha.
Ya yüz vurdum, yüz vurdum lane'e ya. Of. Koş ya, ben de koştum.
Üstte bir yerde.
Bir canı var Reyna'nın. Can çekildi.
Torbadan.
Bir var mı?
Ben öldüm.
Bir can, bir can, bir can.
Hile, hile ihtiyacım var.
Sage C T Viper bilmiyoruz. C T
Arka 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 galiba.
Adam site oğlum. Oğlum iki-
Tamam, trap'im var bir tane.
Sorun yok, sorun yok.
Tamam, çözemiyor. Geliyorum. Helal.
Nice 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 nice. Rage atma kanka, rage atma, sus. Boş ver.
Ne alaka arkaya Kijo?
Hı. Ne konuşayım orada?
Kanka genel olarak niye konuşmuyorsun yani? Orada değil yani genel olarak.
Infoluk bir durum olursa konuşurum ya, ne yapacağım?
He? Ne?
Infoluk bir durum olursa konuşurum.
Yok, bir sorun mu var? Anlamadım ki yani. Infoluk bir durum vardı.
Yok.
İlk defa konuştun iki elde. Neden yani? Bir şey mi yaptık? Yanlış bir şey mi yaptık?
Hayır.
Ee? doksan üç vurdum. Ben yani ben hayatım boyunca bu kadar saygısız biri, birisi olmadım herhalde ya. Şu Sova'nın yarısı kadar saygısız olmadım herhalde ya. Yani sebepsiz yere şunu yapmak...
Kanka şu an harbiden...
Hayır bak sebep...
Ne, ne insanlar çok salak ya.
Hayır, sebepsiz yere maç başlamadan bunu yapmak saygısızlıktan başka bir şey değil yani. Bu yaptığı saygısızlık abi. Ayıp bir şey yani. Normal bir durum değil bu yani. Yap, yaptığı normal bir şey değil yani.
Bunu bilmiyorum.
Daha maç başlamadan adam tilt yazdı.
Arka olma ihtimali. Helal.
Konuşacak, info verecek bir şey yok dedi. Yani biz ne yaptık ki yani?
Yarım çekmişler sanki.
kırk vurdum. Window, window, window.
Helalsin, geliyorum B'ye.
Gel gel.
Üstünde.
İki için iki C T herhalde.
Atladı.
Biliyorum biliyorum.
Atladı site'da. Nice oğlum.
C T, C T abi.
Oh. Allah.
Evet.
Benim ya. <laughs>
Kafamı sikeyim ya yukarıda.
Tamam ama
Çok güzelsin. Ulti basabilirim, ulti basabilirim. Bekle bekle gösterme.
Tutamasaydım. İki tane daha var. Ya dash yokken keşke yapmasaydım hareketi. Nice.
Amana basamıyorum. Neyse gir.
üç ağlar.
Spike'a bak.
Helal.
Gel. Gel.
Helal lan Berke. Sen de önünde Berke öldü.
Bir tane öldü.
Last City.
O da burada.
Ha City left side.
Çok atıyor.
Lan sola geçmiş.
Sana sadece C T pickleyebilir. Oradan da smoke atıp geçersin ya.
Bak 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 smoke'a bak.
Senin attığın smoke s**eyim.
Oo, gördün mü?
Alfa smoke atıyorsun kanka.
Oğlum falso verdim lan.
Anan anan.
Nerede?
C T bir.
Bir tane.
Sadece Sage'i gördük.
Helalsin. E, Kitchen'dı last.
Sage C T.
C T'de şu an. Helal.
Sen abine güven oğlum. Sen abine güven.
şey mükemmel bir ya bu
Tamam mı?
Yes.
Çok
Sadece abine
arada.
Helal helal.
iyi bıçak la.
Helal.
Ha gelmiş.
yüz vurdum. Allah kahretsin ya. Elimdeki bütün kozları kullandım Berke.
Arada.
You have revive bro. Thank you. Of, bıçaklarım da var biliyor musun? İnşallah vardır. Bir tane kalmış.
Site.
Sola side.
Ananı s- Heaven'da.
Semih sağdaydı. Site sağ.
Tamam.
Site boş. B site. X dağda.
Aldım ya.
Bir bıçağım var.
Biliyorum. Fazlasına ihtiyacım yok.
Helal oğlum.
Aa! Oğlum çok komikti lan o.
Bir şey diyeceğim. Berke ne diyor biliyor musun?
Yemin ederim böyle olacağını biliyordum ama.
Bak Berke ne dedi duydunuz mu? Oyundan konuştun mu Berke?
Hayır.
Yok.
T S ne dedi biliyor musun? Bir bıçağım var haberin olsun dedi. Fazlasına gerek yok dedi. <laughs> Keşke iki tane olsaydı ya.
Aga Viper. Aldınız bu arada Viper kırk H P.
Ah bekliyor. Log işte yazdı. Onun yazma.
Anti.
Sağ üstte bir var. Onun üstünde şu an. İki kişi var.
Yarısını aldım, yarısını aldım.
O saatte.
Çözersin, yarısını aldım.
Çok güzel.
Nice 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 nice.
Server'ın en iyisi.
Beyler bu maçı çevirirse bir tek bu takım çevirir. Pes etmeyin. Kendinize gelin, inanın. Savaşa, savaşmak için varsınız.
Bir tane öldü. Ulti basacağım ya. Koru bunu. Bekle bekle, acele etme. Sike sike çıkacaklar. Oğlum.
Hadi be. Lan.
Öldü.
Lan lan ah be. Gitti, ona da bir tane atsaydım güzel olacak.
Lan hep.
Flash attım sana. Bir tane daha atıyorum.
Helal.
Attım bir tane daha. Üstüm bende kanka.
Ah bir tane daha var.
Biri saldım yani.
Karşı sova var ya.
Yaradı mı lan?
Tamam, kuşlamaya çalışacağım.
Bak karşı yaradı yaradı. Karşı sova monitörü yumrukluyor kanka.
Şuradan.
Solunda. Helal lan.
Oğlum helal lan.
Aldık mı lan?
Aldın galiba.
Patladı galiba ya.
Galiba. Hadi lan.
Aldım.
Hadi be.
Aa.
Hadi be.
Ama başını.
Ah. Ya.
Helal lan, nice try kanka.
<laughs> Beyler bak şimdi bir taktik yapıyoruz. Ben bıçaklarımı açıyorum. Üstlerine pushluyorum. Tamam mı? Sova şuraya ok atıyorsun. Bak. Şuraya şuraya. Üstad bıçaklarla direkt açılıyorum.
Oynayayım.
Berke gel, Berke gel. Sağa koş sen de flash'la.
O versene onu.
Nereye ne istiyorsun?
Arkan.
Bir tane bu.
Gel açıl. Şuraya flash at.
Ne istiyorsun? Tamam.
Al al, bıraktım.
Açılacaksın açılacaksın.
Yani olanlar.
Kuşladı adam. Vur oğlum onu da.
Sakin.
doksan vurdu.
Tamam.
yetmiş dört. Tamam.
Oy.
Körle.
Helal. Orada kalsana.
Mid iki galiba.
Orada kalsana.
Mid iki galiba.
Crossfire.
Biri kitchen, biri bizim base. Helal.
Where is that? Where is that?
Last bizim base. Bizim base'deydi.
Hadi be. Hadi be. Gitse var ya çok güzel olacaktı he. Ah ah ah.
Ulan var ya, bir tane ayak sesi verdin ya.
Ulan ona da bir tane atsam var ya. Uf.
Bakın görmedim bu arada.
Hay anasını ya.
A P, A P, A'daki A P.
Bombayı ben kurayım mı Reyna?
A P. Geliyorum. Helal. Jet A P unutmayın.
No man.
Arkaya bakıyorum, arkaya bakıyorum. Alarm botum var.
Sağ ol.
C T piklemiyorum ha.
Arka geldi.
yetmiş vurdum Sova'ya. Kaçmaya çalıştım ya. Keşke ateşimi edemeseydim. Nice.
Öldü.
Helal lan size. Helal lan size.
Abin var ya.
Sarıdan atıyor bu arada.
Mid öldü.
Helal.
Bir tane daha mid geldi. Oğlum bunlar salak mı iki mid oynuyor kanka?
Sarıda.
Diyorum A'ya ben ya. Dönersiniz. Dönsene.
Bunu izlemem lazım.
Hay Allah.
Semih? Kalkmış gitmiş.
Kanka kim bana beddua okudu ya? Jetle şov yaptıktan sonra daha bir tane adam vuramadım ya. Biri bana beddua okudu Allah aşkına. Kim o, çıksın ortaya ya. Oğlum bedduan geri döner bak.
Kanka nokta cross beş.
Bak. Bedduan geri döner kardeşim. Oğlum bu cross amma büyükmüş belki ya.
Kanka altı yap.
Oğlum bu cross ne böyle oğlum?
Oğlum B girmiş. Kanka yap.
Girer.
Aa var galiba lan.
Bir ihtimali var. Helal. Bir tane daha A var.
Mid geldi bir. Bir daha da.
Arkasındayım Sage'in.
Helal.
Nice.
Sana diyorum ki bak bu cross.
Helal lan.
Bu cross benim cross'um. Nokta falan hikaye hikaye. Bu cross benim cross'um.
Ne yaptın?
Eski M V P cross'umu yaptım.
Senin için sola flash attım canım.
Smoke atacağım diye öldüm.
Sage'in wall'una bak.
Smoke atacağım diye öldüm.
Sage'in wall'una bak çabuk. Çabuk Sage'in wall'una bak.
Çok iyi.
Mid'de oğlum adam ya. Geliyordu.
Sage var.
Bomba onda mı ya?
Aynen bayağı iyi kanka.
Sova burada. İkisi de bak. Sage burada. Sova da burada.
Onunu
Smoke atacağım. Helal lan ben seni. Aynen izledim şunu.
Onunu Hayatımın en iyi vuruşunu attım lan.
Harbi mi? Medal T V var mı?
Var.
Ya şu oyuna azıcık fokus olsam oynayacağım ya. Maçı yeneceğiz ya. Bak çok değil, azıcık fokus olsam maçı yenmiştik ya.
Drone'u sağ altta. Enerji var.
Ya bak. Ee,
B'ye girer C'ye dikkat et.
Adam site'da lan Jet. Öldü.
O ne lan?
Site öldü bir tane daha.
Buraya biri.
Helal.
Öldü o da.
Helal.
Helal lan. Oğlum hiçbir boka yaramıyorum lan.
Abin kurtardı lan seni.
Her el sadece skill atıyorum. El alıyor. Helal lan size. Helal.
Abin gene son saniye kurtardı. Sen ne yapıyorsun oğlum orada?
Oğlum ne kadar hızlı lan lan.
Oksijen futbolist. Oğlum ben bir sıkıyorum, dash atıyorum, smoke atıyorum, geziniyorum oğlum haritada. Geçen el de böyle oldu. Geziniyorum ben. Helal. Şimdi kim alacak? Biz oksijen miyiz, futbolist miyiz beyler? Artık son el.
Polis bence.
Neredesin lan Sage? Türkiye'ye gideceksin. Neredesin? Kanka bir şey diyeceğim.
Ben daha çok niye geliyorsun diye sordum.
Bak dinle beni, dinle beni, dinle. Gelin mid gelin. Farklı bir şey yapalım. Sage buraya wall aç. Sova git A'ya drone at. Sova A'ya drone at. Mid'den yarıyoruz. Mid'den yarıyoruz. Let's go, let's go.
Bir tane iki B var, iki B var, iki B var. iki B var.
Dön kanka dön. Taktik bozuldu.
A gitmeniz lazım abi.
Herhalde.
A mı giriyoruz? Girelim. Sage orbu al.
Yani iki B vardı Viper'da Reyna.
Revive'in geliyor.
Aynen Orbal mid'de fight at ya.
User joined your channel.
Ekrem sus round alırız. Bekle. Smoke atacağım.
Hatta Sova C T bence.
Bravo.
Gel orbu al. Smoke atacağım. Sage.
Boom.
Al bombayı kanka.
Arka.
Dönelim mi? Dönelim mi? Dönelim dönelim. Gel gel. Tüp öldü.
Helal.
Go. B'ye orb alalım. Sage. Fast.
Ben dönüp kaldırırım sonra.
Dikkatli, dikkatli olsanıza B main'e.
Al orbu. Dön kaldır sen. Biz yol kuracağız. Ama gel ya. Gel gel.
C dördü ver. Lan lobide kaldırıyor amına.
Jett side'da.
Yardım geliyor.
Lan sarıda biri, biri de side'da.
Sarı saç.
İkisi de burada oğlum. Adamlar hepsi burada ya.
Nice try kanks.
A, A boşmuş oğlum ya. A, bildi, A bildiğim boşmuş.
Böyle kötü.
Bak Viper buradaymış. Reyna burada. Sage de orada. Harbiden oyunu okudu adamlar ya. Bu kadar ya.
Bana baitlesene bunu.
A lurk atıyor yine.
Baitledim ama beni işaretledi drone. Kırdım işte.
Heal var mı?
Ben de seninle beraber bakıyorum sağa, tamam mı?
Dönüyorum. Allah kahretsin ya. Timing'e bak ama.
Bir tane burada. Sage burada. Sage burada bir yerdeydi.
<laughs> Yine uzadı. Orb alıyor, orb orb orb.
Öyle mi?
Orbal'da evet.
Ölmeyeyim ölmeyeyim. Revive gelecek.
Bakayım. Yok daha bir tane daha.
Olsun olsun. Benim de canım yok. Info alacağım ben. Ben sıkmadan çıkma kanka. Bana sıkma adam.
Robotum gelsin salacağım ben burayı zaten.
Heal'in var mı? Nice.
Helal.
Takıma bak be. Let's go. Bir şey değil mi? Bak. Non stop bir şey yapmamız lazım. Insta B rush ya da Insta A rush. Which one guys?
B rush yapın, B'ye daha kolay ya.
Bak durmak yok ama ölümüne, kabul mü?
Hı.
Ölümüne lan. Oğlum bağırın, gaza gelin lan.
Mi bir değil.
Ölümüne desin herkes aynı anda. bir, iki, üç.
Bak üç deyince ölümüne diyorsun tamam mı? bir, iki, üç.
Tamam hadi.
Oğlum ölümüne diyeceğiz.
üç.
Bak ölümüne tamam. bir,
Ölümüne.
Dedim ben.
iki, üç.
Ölümüne.
üç.
Oğlum.
Ölümüne.
Ölümüne, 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 ölümüne.
Ölümüne. Ölümüne gidiyorum.
Hadi bir, iki, üç deyince let's go diyoruz. bir, iki, üç.
Tamam.
Let's go man.
üç.
Let's go man.
Oğlum böyle takımı s**eyim tamam
Dedim.
Bu maçı kaybettik beyler,
mı?
Ben diyorum ama midi aç.
geçmiş olsun.
Bir tane mid öldü.
Semih sen vurdun sandım.
Şimdi çevirmiyor muyuz peki?
Mid öldü bir tane.
<laughs>
E, wall attı buraya Sage.
Drone'um
Wall bitsin sağa
Soğutalım abi.
var hala.
Temiz sansınlar.
beraber çekelim Semih.
Soğutalım.
Sırada.
Dipte. Sage dipte. E, bana heal verebilir misin?
Sağ Semih.
Beyler A bak bir tane mid var.
As. Ya! Ya hayır ya!
Bak bir kişi daha var orada bak.
Ya buradayım ya.
O da bu.
Oğlum ya. Infoyu da veriyordum halbuki. Birini vurdum.
Acele ettik ya. Kanka acele ettik ya. Ya of. Kanka sağ sağa bak dedin.
Beni niye dinlemedin?
Sen acele ettin. Ne bileyim ben konuşmadım ki seninle.
Hayır, hayır. Wall bitince sağ beraber temizleyeceğiz dedim. Wall bitti. Gittim gelmedin.
Haklısın, haklısın kanka.
<laughs> Ananı attı.
Aha.
Mid geldi kanka.
Short.
Zıpla.
Helal enti ya.
Enti.
Hareketlere bak kanka. Duvarı falan yumruklu.
Dünyanın bak. <laughs> Dünyanın en saçma maçı kanka. Anlamak istiyorum ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Ya bu nasıl bir sahne? Bu nasıl bir maç kanka ya? Lan dört vurdum, bıçak yedim ya. Şu sahneyi izlemek istiyorum. O bıçakları atsam tekte çözebilir miydim ya? Süre var mıydı?
Sezerdin.
Yemin et.
Evet evet çözerdim.
Ah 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 ya. Çok epik oldu ya.
Maç kaç saat sürdü kanka?
Bir saat bir dakika bak yazıyor orada.
Bir saat bir dakika kanka, sağa yukarıdan baktım harbiden.
Düşmüş oğlum ya. Oha. Oğlum roundu yoktan var ettim lan. Yoktan var ettim.
yüz yirmi vurdum.
iki vs beş atıyorduk oğlum.
Harbi abi. Ama harbi gelin satın dedin ya, çocukları yüzünden üstüne koştu kanka, biliyor musun?
<laughs> Ya hadi lan.
Ananı s**eyim sattı. Vallahi lan Viper üstüne falan koşmaya başladı.
Yok oğlum den, den şifre çıkıyor oğlum adam.
Geldi kanka. Geliyorum yazdı. Koştu.
Öyle satmak mı olur? Oğlum Reyna'yla ne vurmuşum oğlum Phantom'la.
Oğlum senin var ya, o nokta cross olmasaydı maç kazanmıştık.
Değil mi?
Zıpla. Evet.
Of siktir ya.
Ben de saldım kanka. Bir daha nokta cross oynamıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Söz ver bana.
<laughs> Ya şuranda bak ya. Ağlamak istiyorum.
Kanka harbi anla ki lan.
What a round kanka ya. What a round.
Kanka var ya, o deşi attığın gibi Sage'i vursaydın.
Değil mi? Of of of.
Of.
Efsane olurdu.